Alaziko. Efendim. Konuşan Çay kanalına yükleyeyim mi videoyu? İster misin? Biraz önce de çektim. Bunu da çektim. Atın adı ne abla? Var mı?
Gülbahar.
Aa, Gülbahar'mış. Seslen bakalım Gülbahar diye. Oğlum sevsene Gülbahar.
Gülbahar çok tatlısın.
Şimdi buradan düşüyormuşum tam oraya. Tam oraya üstüne düşüyormuşum.
<laughs> Ben de korkmaya başlıyorum. Bay bay.
Merhaba bay bay.
Gülbahar. Konuşsana anneciğim ya. Kozalaklar gördüm değil misin?
Anne Oradan dönmedik. Yani öyle biraz dönmedik. Nasıl buraya tekrar geldik?
Bayağı bir gezdirdi teyze bizi.
Yani çok güzel bir orman turu oldu. Değil mi?